Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle bir kutular açtık şu an. Şimdi şarkıyla açacağız. Kulaklık taktık ki aşağıdaki insanlara yani şey yapmayalım diye.
Hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, soru durma beni ne tarzını saklamadan gel zorla, oldurma bizi memleket neresi ver artık adresi.
Bu arada hiç konuşmayacağım. Sesimi bile alamıyorsunuzdur. Hiç konuşmayacağız. Bizi sade dinleyin. Ay dinleyin diyorum. Yani izleyin.
Nasıl bir galaksi?
İzleyin.
Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi, yanımda yoksun iyi mi böylesi? Aklım almıyor geldiğin yer neresi?
Aklım almıyor geldiğin yer nesi, nasıl bir galaksi.
Nasıl bir galaksi?
Galaksi.
Eline beline dokunamaz oldum, su gibi tenine sarılamaz oldum.
Beline dokunamaz oldum. Su gibi tenine sarılamaz oldum sensiz.
Sensiz bir güne uyanamaz oldum, bittim özüme sözüme dönemez oldum.
Arkadaşlar bu arada bu
Kulun oldum, kapına
Kapına
şarkıyı çok
kölen
kölen oldum.
seviyoruz.
oldum, yaralarını saralım,
Yaralar.
Zararım oldum.
tiryaki oldum. Karaları bağlamadan hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, soru durma beni ne tarzını saklamadan gel zorla, oldurma bizi memleket neresi ver artık adresi.
Gel durma, durdurma bizi. Toplamadan gel durma, durdurma bizi. Saklamadan gel durma, oldurma bizi memleketi ve adresi. Nasıl bir galaksi?
Nasıl bir galaksi? Karaları bağlamadan hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, soru durma beni ne tarzını saklamadan gel zorla, oldurma bizi memleket neresi ver artık adresi.
Gel durma, durdurma bizi. Toplamadan bana gel durma, durdurma bizi. Saklamadan gel durma, oldurma bizi memleketi ve adresi. Nasıl bir galaksi?
Nasıl bir galaksi? Kulun oldum, kapına kölen oldum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, bu arada ben ne söyleyecektim unuttum.
Dostluk maçı kuracağız şimdi. Botlu. Ah.
Dostluk maçı nasıl yani?
Böyle normal dostluk maçı yapalım. Şarkımızı devam ettirelim.
Yaralarını saralım, tiryaki oldum.
Tiryaki oldum.
Karaları bağlamadan hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, soru durma beni ne tarzını saklamadan gel zorla, oldurma bizi memleket neresi ver artık adresi.
Gel durma, durdurma bizi. Toplamadan gel durma, durdurma bizi. Saklamadan gel durma, oldurma bizi memleketi ve adresi. Nasıl bir galaksi?
Nasıl bir galaksi? Karaları bağlamadan hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, soru durma beni ne tarzını saklamadan gel zorla, oldurma bizi memleket neresi ver artık adresi.
Aman gel durma, durdurma bizi. Başını toplamadan gel durma, durdurma bizi. Saklamadan gel durma, durma bizi memleketi ve adresi. Nasıl bir galaksi?
Nasıl bir galaksi? Sorma, Durdurma beni derdine tarzını saklamadan gel zorla.
Durdurmam
Oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi.
Olur da bir
Nasıl bir galaksi?
Nasıl bir galaksi? Arkadaşlar şarkı bitti.
Şimdi şarkı.
Hayır açamıyorsun. Ya öleceksin şimdi. Gitti gitti öleceksin. Şarkı öylesine gidiveriyor. Ya öleceksin diyecektim. <laughs> O onu öldürdü. Arkadaşlar ay ben ne diyeceğimi unuttum neyse ya.
Multinin olmasan daha çok var ki.
Heh, arkadaşlar bu arada okulların açılmasına az kaldı. Ee, dö- yani okula gidecekler, yani bir okul resmi gönderebilir mi? Okul resmi. Okula gidecek olanlar okul resmi göndersin lütfen.
O hayır, aşağıya okul yazsın.
Hem okul yazın hem de okul resmi gönderin arkadaşlar.
Aa hakikaten okul.
Okulumuz olduğunu dua edin arkadaşlar. Olmasa da eğitim falan göremeyecektik yani. Hiçbir şey göremeyecektik. Şimdi bu, bu konular bile olmayacaktı.
Şimdi.
Ya ne diyeyim? Ya anlatamıyorum arkadaşlar. Siz daha iyi benden anlarsınız bence.
Hayır, çıkış çıkış. Ha.
Benden daha iyi anlarsınız. Bence dostum maçından bir tane daha oyna.
Hayır, dostluk maçında kupa kaybetmiyoruz ama.
Biliyorum ama bence git. Bundan sonra oynama bence.
Öyle oynayacağım.
E sen bilirsin. Arkadaşlar burada hep Ceyda oynuyor. Sizin nedenini açıkladım.
Dün geçenki videoyu söylemiştim zaten.
Aynen. Hatta bana sürpriz yaptı arkadaşlar. Oynadığı karakteri çıkarttı.
O video değil ya.
Ha, o değil mi? Ha tamam.
Daha yeni video yayınlamıştık ya.
Kalan savaşçı yedi. Ha şunun dört yükü var. Öldü Yo öldüremezsin. O seni öldürür. <laughs>
Heh, tamamdır.
Arkadaşlar ben büyüyünce de video çekeceğim yani. O kadar derecede. Yani o kadar derecede. O kadar derecede. O kadar derecede. Oyna. Arkadaşlar bu arada okullar açılıyor. Ay keşke konuşmasın ya. Gitti tüm yük. Neyse arkadaşlar.
Aha. Ne orta karakteri değil.
Arkadaşlar ben bu oyunu size önerdim mi? Herkes oraya giderken biz ortaya dalıyoruz alam.
Evet öner.
Bu karakteri yani bu karakter ay neyse ne arkadaşlar konuşmak istemiyorum şu an.
De. Ya çıkışa bak. Bozara bile ölüyor.
Allah'tan kupa kaybetmiyoruz.
Neyse bu videonun sonuna geliriz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.